Merhaba arkadaşlar, NST Gaming yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu giriş nasıl oldu? Burak oyunlarının girişi gibi oldu ama neyse. Özenti demezseniz onun girişi gibi oldu. Hayranıyım ben de. Evet arkadaşlar. İsterseniz hemen geçiyorum arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar. Aftermath adlı bir şey vardı aslında. <clears throat> O da sinematik atraksiyon gibi bir şeydi o da. Onu atladım arkadaşlar. Onu da geçtim. Şimdi ondan sonraki bölümü oynuyorum arkadaşlar şu anda. Safe House adlı bölümü oynuyorum. CPD Boria Shapovalov. Şapo oturduk der gibi. Evet arkadaşlar, o bölüm oynuyorum şu anda. Safe House adlı bölümü arkadaşlar. Bölüm 9. Evet, Call of Duty'yi bitirmemize az kaldı arkadaşlar. Sanırım <clears throat> bir 5 bölüm daha var. Yo. Yo, 5'i geçer ya. Sanırım bir 6-7 bölüm daha var arkadaşlar. Ondan sonra Call of Duty'yi bitiriyoruz arkadaşlar. Call of Duty mi diyor? Call of Duty mi diyoruz? Ne diyoruz? Bitiyor arkadaşlar Call of Duty. Ondan sonra arkadaşlar ne çekeceğim? Max Payne 2. Evet. Bunu da söylemiş olayım. Onun da haberini vermiş olayım. Max Payne 2 gelecek arkadaşlar. Aha, fare gitti birdenbire. Max Payne 2. Evet. Yeni oyunumuz Max Payne 2 arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Minecraft çok gelmeyecek ya. Minecraft o kadar sarmadı beni ya. Minecraft ben pek sevmedim. Yani çekim olarak, zevk olarak sıkıcı ya. Beni sarmadı diyeyim yani. Aynen öyle. O yüzden Minecraft fazla gelmeyecek arkadaşlar. Sadece nedir? Need for Speed var. Need for Speed var. Ya of, oyun oynarken de şu anda konuşamıyorum ya. Evet, şuraya kilitleyelim. Burada herhalde anasını beller herkesin de. Aha, öldürdüler. İşte arkadaşlar öyle. Need for Speed var şu anda. İşte Max Payne olacak. Bir de Call of Duty işte. Yani şu 3 bölüm, 3 oyun çok ağırlıklı arkadaşlar. Onun haricinde de elbet buluruz oyun. Arkadaşlar aslında bende oyun çok fazla. Çok fazla da işte video dışında oynayabiliyorum. Ama işte videoya gelince kasıyor. Mesela City Car Driving'tir. Ondan sonra Crysis'tir. Falan filan oyunu çok bende ama işte video çekmeye gelince çekemiyorum arkadaşlar. Çekilmiyor. Video çekemiyorum yani o oyunlarla. Yoksa yani bende oyun çok depolu.
Arkadaşlar belki Need for Speed'i erken bitiriyor olabilirim. Yani Need for Speed bir 7-8 bölüm, 7-8 bölümde bitecek gibi. 7-8 bölümde bitecek gibi işte. Of, konuşamıyorum arkadaşlar. Şu an çok saçma oluyor olabilir ama konuşamıyorum yani şu anda. Baya baya savaşın ortasında. Ölmedi lan. İşte öyle. Need for Speed erken bitti ama ya. Kariyerde daha belki bir sürü şey olabilir ama ne bileyim ben erkenden bitirdim ya. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ben video depoladığımı söylemiştim. O yüzden 3 hafta 4 hafta boyunca hiç video çekmeyeceğim. Ders çalışacağım yani bol bol. Üf, geber seni pislik. Lan abi çok kasıyor ya. Adam var ya bir füzeyi bana sıktı lan sadece. Dur şöyle el bombası sallayalım. Salla bebeğim salla. Yahu abi ben niye bununla uğraşıyorum ya derken öldüm. 5 dakika oldu arkadaşlar neredeyse. Ama daha çok. Neyse fazla konuşmayacağım ya. Bölüme odaklanayım. İşte bunu yapacaktım daha. Of of tamam ya, bir daha böyle yapmayacağım.
Building is clear. Move on to the next one.
Tamam tamam arkadaşlar, bir daha böyle yapmayacağım. Dikkatli oynayın. Ya burası kolay ya bunun işi. Yani belki biraz yanlış yere salladım. Of kasma be. Abi kasınca işte sikiyorlar belamızı yani, en sonunda yine küfre başladım. Ya abi çok kasıyor ya. Ara ara kassa neyse. Anasını avradını hiç durmadan kasıp duruyor. Böyle şuradan da alalım bakalım. İçten de alalım. Kaleyi içten fethedeceğiz bebeğim. Aha. Çok şekil.
Su falan. Oğlum buraya tüm sularla dolmuş burası. Aha. Çıkarın o kafanızı. <laughs> Vay salak vay. Ya abi korkuttunuz ya vallahi. Evet. Ha, bunlar da bizim adamlarmış lan. Lan siz üst kata ne zaman çıktınız? Neyse hadi koş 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 koş. Şuradan içten fethedeceğim şimdi kaleyi. Ama işte kasmasa bir. Kasmasa bir içten fethedeceğim de çok kasıyor be abi. Çok sinir oldum ya. Oha ya. Çok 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 kastı ya. Of kaç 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 kaç. Ya salla şu evin içine bir bomba ya. Ne uğraşıyorsun? Bana bazukamı çıkarttırmayın. Pezevenkler sizi. Lan bütün evi ben temizledim. Bizim mallar nerede ya? Uf, çok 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 kastı ya. Bu kadar kasması hiç iyi değil. Oha oha oha. Koş koş koş. Ya yine öleceğim ya anne. Ya vallahi ya yine öldük. İyi mi? Hadi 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 hadi.
Building clear. Let's check the next one.
Tamam hadi koş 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 koş. Ah bir şu kasmaları olmasa şu bilgisayarın. 10 numara oynayacağım da şu oyunu. Bakın arkadaşlar şu anda var ya 40 FPS alıyorum. Nedense kasıyor. Nedensizce yani.
İyi sıktım ama. Kendimi tebrik ediyorum. Dal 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 dal. Tamam. Buralar clear. Evet, buralar clear abi. Hadi hadi hadi. Ha, ben bu yeri bir bölümden hatırlıyorum ama. Hangi bölüm çıkaramayacağım şimdi. İleriki bölümlerdeydi galiba arkadaşlar. Heat bölümündeydi.
Building clear. No sign of Al-Assad. Move on.
Building Asat Masat. Evet. Ne tarafa gideceğiz? Bu tarafa. Hadi gidelim. Gidemiyorum. Hı. Hadi gidelim dediği yere. Sesim çok kötü biliyorum. Ve biraz hızlı olalım. Biraz hızlı olalım. Of. Çok kastı daha yeni de. İnek kastırdı ya, inek. Tüm suç ineğin. Dal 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 dal. O tamam, hemen iki adam aldık bile. Hop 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 hop. Dal abi bazukayla. Dal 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 dal. At abi şunun içine bir tane. Tamamdır. Öldür abi şu malı. Tamamdır. Şimdi abi bombala abi her tarafı. Bombala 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 bombala. Bombala bombala bombala. Ha tamam. Tamam. Çok güzel. Gel abi şimdi nereye gidiyoruz? Ha aynen. Aynen burada şey. Bir tane adamı şey yapacaktık. Öldürecektik. Ha bizi vuran adam aynen. Bizi vuran adam biz şimdi burada öldüreceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz siz de şimdi. Bakın bak. Ara sahne girdi. Evet şu anda gitti. Ama şimdi göreceksiniz. Why do you eat? Where do you? Okuyamadım orayı. Kusura bakmayın. Who then? Kimsin lan sen mi diyor. O kim diyor. Ha. Who? Give me a name. Adını ver diyor.
Adı ad ne diyor? <laughs> Salak lan. Ama güzel vuruyor. Bak gördün mü? Bak şimdi gaz telefon bulacak gaz. Lan telefon.
Sir, it's his cell phone.
Telefon bulma gaz sen. Patlar matlar şimdi. Aha, Zakarev'le konuşuyor. Bak. Evet. Çok güzel bir sahneydi arkadaşlar.
Who is that, sir? Zakhaev.
Zakarev, evet.
Imran Zakhaev.
Kimdi diyor? İmran Zakarev diyor. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü burada bitiriyoruz. Tam istediğim kadar sürdü arkadaşlar video. Bu bölümü burada bitiriyoruz. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.